Abidin, sol taraf biraz ortayı geçtikten sonra ortayı geçsin.
AFAD arama kurtarma personelleri göreve başladıkları ilk andan itibaren e, branş eğitimlerine tabi tutuluyorlar. E, kentsel arama kurtarma olsun, su altı su üstü e, arama kurtarma eğitimleri, arazide kayıp arama eğitimlerine tabi tutulu, tutulup daha sonrasında da branşlaştırılıyor kendi içlerinde. Ana e, görev olarak kentsel arama kurtarma diye tabir ettiğimiz e, depremde e, arama kurtarma hepsinin ortak görev alanı. E, bu konuda eğitimleri sürekli olarak burada gördüğünüz gibi enkaz e, eğitim alanlarımızda devam ediyor. E, çeşitli zamanlarda da periyodik olarak bu eğitimlerini biz tamamlatıyoruz. Gerek yurt içinde e, birçok eğitimleri yapılıyor. Şu an seksen bir ilimizde arama kurtarma personellerimiz mevcut e, ve sürekli olarak yirmi dört saat esasına göre de e, görevlerini ifa etmekteler. E, olası herhangi bir ihbarda hangi ilimiz olursa olsun yüz on iki üzerinden yapılan ihbarlarda ekibimiz ivedi olarak e, olay bölgesine hareket ediyor. Maalesef hepinizin bildiği gibi altı Şubat depremleri e, belki bin yılın depremiydi. Dünya üzerinde böyle bir deprem şu anda kayıtlarda e, yok. Çok büyük bir deprem meydana geldi. Arda arda iki tane büyük bir deprem oldu. Yaklaşık on dört milyonluk bir coğrafyada on bir ilimizi etkileyen çok şiddetli bir depremdi. E, depremin haberini ilk alır almaz ekiplerimiz, uzakta bulunan ekiplerimiz uçaklarla birlikte e, bölgeye intikal etti. Yakın illerimiz karayolu vasıtasıyla e, bölgeye intikal ettiler ve e, bütün ekiplerimize nerede görev yapacakları, hangi ilimizde, hangi ilçemizde görev yapacakları e, bildirilmişti. Evet, o bölgede Bildiğiniz gibi çok e, ciddi yıkımlar meydana geldi. E, Maalesef e, canlarımızı kaybettik. Ekiplerimiz var güçleriyle e, görevlerini ifa ettiler. Bazı e, ekiplerimiz e, uyumadan, dinlenmeden, çünkü o zaman ben çok iyi hatırlıyorum, bölgede görev yapıyoruz. Ekiplerimizi e, artık dinlenmen gerekli dediğimizde de e, biraz daha çalışayım, ben şu anda iyiyim diyerekten enkaz altından gelen sesleri bir canlı çıkartmanın umuduyla e, bir canlı, bir canlı daha bu umutla ekiplerimiz günlerce e, görev yaptı. Allah devletimize ve milletimize inşallah böyle bir şeyi bir daha yaşatmasın. Ama ekiplerimizle, orada bu bölgede görev yapan e, ekiplerimizle gerçekten gurur duyuyoruz. Enkaz altından binlerce canı çıkarttılar. E, ailelerine teslim ettiler. E, maalesef e, kayıplarımız da oldu. O kayıpları da ailelerine teslim ettiler.
Peki şöyle fırlatıyor musun?
AFAD arama kurtarma personelleri e, ve yetiştirmiş olduğumuz diğer ekipler, kamu kurum kuruluşlarımız olsun, sivil toplum kuruluşlarımız olsun, bölgede insanüstü bir gayretle e, görevlerini ifa ettiler.
Daha malzeme topluyor mu?
Yavaş yavaş toplayın.